Yeşim Değer, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunu, yazar, köşe yazarı ve söz yazarıyım. Aynur benim geçen yazın Ağustos ayında A Z Kitap vasıtasıyla okuyucularımla buluşturduğum ikinci kitabım fakat ilk romanım. Neden yazma ihtiyacını duyduğumu anlatmam gerekirse, hayat insanın önüne bir takım fırsatlar sunar ve bu fırsatları değerlendirmek ise bizlere düşer. Üniversitede benim için bir fırsattı ve ben bu fırsatı yazma konusunda değerlendirmeyi tercih ettim. Okumak, daha çok bilgi edinerek sürekli gelişim yoluna gitmek, insanın kendisini ve yeteneklerini keşfetmesi demektir. Ben de Ee, öyle yaptım. Üniversiteyle birlikte kendi keşif yolculuğuma çıktım ve şimdi ise bulunduğum yer burası. Bir diğer etken ise çok roman okuyor olmamdı tabii ki. Yazarların beslenme çantalarından bir tanesi de çok okumaktır. Babam ve ablamda olan, e, yeteneğin bende de olduğunu bu yollarla keşfetmiş bulunuyorum. Aynur'u yazma sürecine girmeden önce beni bu yolda hiç ama hiç yalnız bırakmayan can dostum yazar Emre Kalcı ve sevgili Jale Demirdöğen'den yazarlık eğitimi aldım. Çünkü yaptığınız iş her ne olursa olsun önce altını doldurmalı, sonra o işi yapmalısınız diye düşünüyorum. Aynur süreci zorlu ama bir o kadar da keyifliydi. Sessiz ve sakin bir ortamı tercih ettiğimden gece on bir ile sabah dört arasında, e, çıkardığım eserimi yazarken beni kah üzdü, kah sevindirdi, kah gururlandırdı, kah güldürdü, kah sinirlendirdi. Çünkü, e, kendimi olması gerektiği gibi kitabımdaki her karakterin yerine koydum. Eğer karakterlerle bir bütünlük, e, sağlayamazsanız benim nazarımda o eser yeterince iyi olmamış demektir. O yüzden yazar ve karakter bütünlüğü önemli bir nokta. Kitabım Aynur'la okurlarıma vermek istediğim mesaj işte bu çok önemli. Küçük gelinler maalesef ki toplumumuzun sürekli kanayan bir yarası haline gelmiştir. Ve benim bu konuda yazar olarak yapabileceğim tek şey kalemin özgürlüğüne sığınıp duygularımı kağıda dökmek oldu. Yaptığım ters köşe finalle de bunu başardığımı düşünüyorum. Aynur'un hayatını yaşayan o kadar çok genç kızımız var ki aslında. İşte ben onların ortak sesi olmak için yazdım bu romanı. Kız çocukları sokakta ip atlarken elinden tutulup bilmedikleri bir hayatın yükü omuzlarına bindirilmesin, okutulsun, kimseye ihtiyaç duymadan yaşama karşı dimdik durabilsin diye yazdım.
Gülmeyi icat eden çocuklarımızın yüzleri soldurulmasın diye de yazdım. Hep birlikte el ele kız çocuklarımızın dertlerine derman olalım diye de yazdım. Aldığım yorumlar ve kitabım hakkında çıkan haberler vasıtasıyla da bir nebze olsun birçok kişiye umut ışığı yaktığıma inanıyor ve bu yolda beni destekleyen herkese teşekkürlerimi sunarken Aynur'un arka kapak sözüyle sözlerime son noktayı koymak istiyorum. Işıklar içinde bir köy, o köyde karanlıkta kalan bir ev. Babası ve hiç tanımadığı bir adam tarafından kendisine biçilen hayatın ağırlığı altında yaşam mücadelesi veren genç kıza kader nasıl bir yol çizecek? Büyük bir şehrin çıkmaz sokaklarında ve yüreğindeki seslerin kalabalığında, karanlığın içinde ışığa giden yolu bulmaya çalışan Aynur'un yüreklere dokunan hikayesi bu. Güçsüzken bile ayakta durmak zorunda kalan, umuda sarılan tüm kadınların ortak sesi Aynur.